Yeneceğiz oğlum size. He, yenersiniz. Çok güzel pastı be.
Maç kaç kaç Emir?
İki bir yeniyoruz Faiz amca.
Aferin size.
Aa bende. Aa gol değil be.
Faiz amcacığım hoş geldin.
Hoş bulduk kızım. Şinasi'ye bakmıştım.
Ha Şinasi üst kattadır. Sen otur ben haber vereyim. Şinasi Bey, e, bir misafiriniz var efendim. E, evet önemli bir misafir Şinasi, hadi gel. Çay koyayım mı, içer misin?
Sağ ol kızım, almayayım. Nasıl? Alışabildin mi işe?
Çok yoruluyorum Faiz amcacığım. Vallahi Neriman'la çene çaldığımız günleri çok özledim.
Sizin de zaten konuşa konuşa bir tek çeneniz yorulmuyordu.
Faiz amca ya.
Faiz amca hoş geldiniz.
Hoş bulduk Şinasi. Müsaitsen seninle bir konuda konuşmak istiyordum.
Kötü bir şey yok inşallah.
Yok oğlum, merak etme.
Tamam, benim odaya geçelim.
Geçelim.
Öğretmenim ders ne zaman başlayacak? Sizi bekliyoruz.
Hay Allah, dersi unuttum. Tamam siz gidin oturun, ben geliyorum. Tamam biz konuşalım sonra giderim Faiz amca.
Olmaz öyle şey. Ben de dersin var mı yok mu sormadan girdim lafa. Sen derse gir oğlum. Sonra konuşuruz.
Tamam bir yere gitmeyin ama beni bekleyin. Fahriye Hanım, Faiz amcaya kahve yapar mısınız?
Yapmam mı? Hemen yapıyorum.
Ee, Faiz amca nereye gitti?
Gitmedi ki, bahçeye çıktı.
Heh, tamam. Faiz amca, kusura bakmayın çok beklettim.
Estağfurullah oğlum. Sen işini yapıyorsun. Hava güzeldi, iyi oldu. Ben de hava aldım.
Buyurun şöyle oturalım.
Şinasi ders nasıldı oğlum?
Doğruyu söylemek gerekirse aklım sizde kaldı.
Şinasi. Dün akşam Neriman'ı eve bırakmam pek hoşuma gitti oğlum. Biliyorsun bugünlerde Neriman dalgın, sıkıntılı.
Farkındayım.
Toparlıyor çok şükür. O da yavaş yavaş hayatı anlayacak işte. Eskiden böyle değildi. Neriman'ın yüzü hep gülerdi.
Seninki gibi. Siz birlikte büyüdünüz oğlum. Ben buraya sen varsın diye gönül rahatlığıyla gönderiyorum Neriman'ı. Sağ ol Şinasi. Neriman şu darboğazı atlatıncaya kadar onu yalnız bırakma. Sonrası kısmet. Neyse işte. Yani demem o ki Neriman'a göz kulak olmaya devam edersen memnun olurum oğlum. Gözünü ondan ayırma. Burada sana emanet. Üzmesinler onu.
Merak etmeyin Faiz amca. İçiniz rahat olsun.
Bana müsaade. Görüşmek üzere Şinasi.
Görüşürüz Faiz amca.